Mardin'imizi genel hatlarıyla anlattık. Artık sırada ilçelerimiz var değil mi? O zaman başlayalım ilçelerimizi anlatmaya. Bugün anlatacağımız ilk ilçemiz Dargeçit. Çok eskilere dayanan geçmişi ile karşılamaktadır bizleri. Dargeçit'e yerleşenlerin olarak Mardokeliler diye bilinen Süryani bir aile olduğu rivayet edilmektedir. Yerleşen bu ailenin ise Dargeçit'i kurduğu, zamanla ticaret yolları üzerinde olmasından dolayı büyüdüğü ve geliştiği tahmin edilmektedir. İlçemiz Güneydoğu Anadolu bölgesinin en dik ve engebeli topraklarına sahiptir. Dargeçit ilçemizde nereleri gezeceğimizi tanıtmaya başlayalım o zaman. Suriye sınırına 45 kilometre uzaklıkta 19 Mayıs 2020 tarihinde açılan barajımız ülkemizin ikinci en büyük hacimli barajıdır. Dicle Nehri üzerindeki barajımız sayesinde Güneydoğu Anadolu Projesi'nin en önemli baraklarından bir tanesi inşa edilmiştir. Barajın heybeti ve büyüklüğü sebebiyle gezilmesi gereken yerler listesinde en üstte aldığımı söyleyebilirim açıkçası. Şimdi gelelim ilçe merkezimize. Eski Mardin Çarşısı ismiyle de bilinen Tarihi Süryani Çarşısı, 17. yüzyılda yapımı tamamlanmıştır. Zamanında çarşıda taş işlemeciliği, demircilik gibi faaliyetler yürütülerken günümüzde çok ilgilenilmediği ve bakılmadığı için maalesef harabeye dönmüştür. Çok büyük bir çarşıyken günümüzde 50'den az işletme kalmıştır. Yine de o tarih tadını almak istiyorsanız gezmenizi tavsiye ederim. Şehrimizi Süryanilerin kurduğunu söylemiştik. Kilise yok mu? Tabii ki kilise de var. Mor Kuryakos Kilisesi 1979 yılına kadar aktif bir şekilde kullanılırken şehri Hristiyan nüfusun terk etmesiyle harabe bir hale gelmiştir. Ancak günümüzde yapılan çalışmalarla tekrardan ibadete kazandırılmıştır. İlçemizdeki açık olan tek kilisedir şu an. Ayrıca ilçemizde şu an kapalı ve yıkık durumda olan bazı kiliseler de vardır. Bunlar, Mor Sabo Kilisesi, Mor Gevargis Kilisesi, Meryem Ana Kilisesi, Betil Kilisesi, Katolik Kilisesi, Protestan Kilisesi bulunmakta ancak Hristiyan nüfus azaldığı için çoğu kapalı ve atıl durumda bulunmaktadır. Bir diğer tarihi ve önemli yapımız ise yapılan çalışmalarla günümüzde de modern bir şekilde kullanılmakta olan 18. yüzyılda inşa edilen Dargeçit Köprüsü'dür. Tarihi yapıya ait köprü yuvarlak kemerli ve tek gözlü olarak inşa edilmiştir. Dargeçit ilçemiz adı gibi dar ve geçitlerle ulaşılması zordur ancak yine de bir ailenin kurduğu ve günümüze kadar getirdiği bu ilçe Mardin'e geldiğinizde kesinlikle görülmesi gereken yerlerden birisidir. Siz de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.